Derinliklerin Ötesi, Okyanusların Sırları, Okyanusların İklimi ve Coğrafi Yapısı. Okyanuslar sadece su kütleleri değildir. Dünyamızın iklim düzenleyicisi, yaşam kaynağı ve doğal enerji döngüsünün merkezidir. Peki bu dev mavi alanlar nasıl şekilleniyor ve nasıl işliyor? Okyanusların iklim üzerindeki etkisi, okyanuslar, gezegenimizin ısıyı dengeleme sistemi gibi çalışır. Güneş enerjisinin yüzde doksanından fazlasını emerler. Ekvatordan kutuplara doğru ısı taşırlar. El Niño ve La Niña gibi okyanus olayları, dünya çapında yağışları, fırtınaları ve kuraklıkları etkiler. Termohalin sirkülasyon adı verilen okyanus akıntıları, sıcak ve soğuk suyun dev bir döngüde hareket etmesini sağlar. Bu döngü, dünya iklimini istikrarlı tutar. Deniz suyu neden tuzludur? Denizlerdeki tuzluluğun sebebi, karalardan sürüklenen minerallerin suya karışmasıdır. Ortalama tuzluluk oranı yüzde üç virgül beştir. Tuz oranı, buharlaşma, yağış ve tatlı su kaynaklarına göre farklılık gösterir. Örneğin, Kızıldeniz daha tuzluyken Baltık Denizi daha az tuzludur. Okyanusların coğrafi yapısı yüzeyden bakıldığında dümdüz gibi görünse de, okyanus tabanı dağlar, vadiler, düzlükler ve derin çukurlarla doludur. Başlıca yapılar, okyanus sırtları, yer kabuğunun ayrıldığı yerlerde oluşan uzun dağ sıraları, örneğin Atlantik Okyanus sırtı, hendekler, çukurlar, en derin noktalar, Mariana Çukuru, on bir bin metreden fazla derinliğiyle dünyanın en derin noktasıdır. Abisal düzlükler, derin deniz seviyelerinde yer alan düz ve geniş alanlardır. Volkanik adalar, sualtı yanardağlarının yüzeye çıkmasıyla oluşur. Hawaii gibi. Neden hala tam anlayamıyoruz? Derinlik. Bazı bölgeler Everest Dağı'nın yüksekliğinden bile daha derin. Basınç, derinlerdeki basınç bir insanı saniyeler içinde ezebilir. Görünmezlik. Işık belli bir derinlikten sonra yok olur, bu yüzden kameralar yetersiz kalabilir. Gelişen teknolojiyle birlikte sualtı robotları, sonar sistemleri ve uydular sayesinde artık bu yapılar daha iyi inceleniyor. İlginç bilgiler: okyanuslar, dünyanın oksijeninin yaklaşık yüzde ellisini üretir. Fitoplanktonlar sayesinde. Dünya yüzeyinin yüzde yetmiş biri su, bunun yüzde doksan yedisinin okyanuslarda. Sadece Pasifik Okyanusu, Ay'dan daha geniş bir yüzeye sahiptir. Sonuç: okyanuslar sadece dışarıdan görüldüğü kadar basit değil. Onlar dinamik, derin, devasa birer yaşam sistemi. Bu sistemleri anlamak sadece doğayı değil, kendimizi anlamamıza da yardımcı oluyor.